Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ee, sizleri burada görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Sağ olsun her programımızda, her e, yaptığımız işte yanımızdasınız. Bizlerle iyi iletişim kuruyorsunuz. Tabii sizler de halkımızı bilgilendirmek için canla başla çalışıyorsunuz. Bu emeğinizden dolayı size de çok teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, değerli Bigalılar, e, bizler bugün AK Parti İlçe Teşkilatı olarak Biga Belediyesi meclis üyelerimizle, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve yönetim kurulu üyelerimizle e, daha önceden de planladığımız e, son bir yıldaki Biga Belediyesi'nin yönetimiyle ilgili kendi değerlendirmelerimizi ve tespitlerimizi hem halkımızla hem de sizlerle paylaşmak istedik. Bugün toplantımızın e, asıl sebebi budur. Ben katılmanız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle arkadaşlar, e, geçtiğimiz yıl yapılan seçimlerin üzerinden bir yıl geçti. Ve bu son meclis toplantısında bildiğiniz üzere e, Biga Belediyesi'nin son bir yıllık e, hem bütçesi hem de yaptığı işlerle ilgili e, tasarruflar değerlendirildi. Öncelikle bu son meclis toplantısında Biga Belediyesi'nin S G K'ya olan borcuna karşılık on altı tane arsanın, yani Biga Belediyesi mülkiyetinde olan on altı arsanın iki yüz on milyon değer karşılığında S G K'ya verilmesiyle ilgili bir oylama yapıldı. Bu oylama esnasında e, Grup Başkan Vekilimiz e, Halil Yağan çıkıp burada özellikle Atatürk Kültür Merkezi'nin yanında yer alan bin üç yüz yetmiş iki metrekarelik bir parselin e, bu verilme işleminin içinden çıkarılmasını istedi. Çünkü bildiğiniz üzere burası çok değerli bir yer. E, fakat Belediye Başkanımız Alper Şen bu borçların iki bin yirmi bir yılından itibaren geldiğini söyleyerek e, eski döneme, yani bizim dönemimize atıfta bulundu. Arkadaşlar, biz belediyeyi teslim ettiğimizde belediyenin S G K borcunun toplamı yetmiş yedi milyon liraydı. Ve bunu başkanımız da Bülent Erdoğan başkanımız da açıklamıştı. Yani son bir yılda bu yüz doksan milyon lira ve hatta aylar geçti, çünkü biliyorsunuz her ay S G K ödeniyor. Aylar geçti, şu anda iki yüz on milyon civarına çıktı bu borçlar. Ve tabii ki anladığınız üzere bu son bir yılda hiçbir şekilde belediye S G K borcunu ödememiş. Yani bu arsaları vererek bu borcu ödemek istiyorlar. Tabii bundan sonra da her ödemeleri gerekiyor. İnşallah o zaman da yine tekrar belediyenin mülklerini satarak, e, bunları ödemek zorunda kalmazlar diye düşünüyorum. Aynı toplantıda geçen yılki bütçe olan sekiz yüz milyonluk bütçenin, e, tasdiki yapıldı. Burada yapılan tasdikte ve bize gönderilen maillerde, belediye meclis üyelerimize gönderilen maillerde toplamda belediyenin sekiz yüz milyon bütçesine karşılık üç yüz kırk yedi milyon lira borcu olduğu çok açık bir şekilde görülüyor. Yani bizim bıraktığımız dönemden bir yılda yaklaşık yetmiş beş milyon lira kadar borç da artmış durumda.
Ayrıca e, belediye meclisinin denetimi dışında olan bildiğiniz üzere kent hizmetleri şirketi var ve biz bunun mali tablolarını bilmiyoruz. Biz başkandan ve meclis üyelerinden rica ediyoruz. Aynı belediyeyi geçen dönem aldıkları gibi belediyenin toplam borcunu ve şirketin mali durumunu, borcunu alacağını lütfen açıklamalarını vatandaşımıza izah etmelerini talep ediyoruz. Çünkü geçen yıl belediye aldıklarında bununla ilgili izahta bulunmuşlardı. Ve bu bir yılda bildiğiniz üzere zaten faturalardan da fark etmişsinizdir. Suya yüzde yetmiş iki oranında zam yapıldı. Düğün salonlarına yüzde üç yüz oranında zam yapıldı. Aynı şekilde bu su saatleriyle alakalı şu anda şehrin gündeminde olan birçok kişiye de yazı gitmiştir, belki mesaj gitmiştir. Bu su saatlerinin kartlı sisteme dönüşüyle ilgili e, tebliğde bulunuyor insanlara. Bu kartlar, yani kartlı saatler dört bin beş yüz beş bin lira civarında. Ama biz seçim döneminde Alper Başkan su depolarının yanında çektiği videolarda şunu söylemişti. Gerekirse bunları belediye değiştirmesi lazım. Belediye kaynaklarıyla değiştirmesi lazımdı demişti. İnşallah bu dönemde vatandaşa değil de belediye tarafından bu su saatlerinin değiştirilmesini bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, bir yılda yaklaşık otuz milyon lira değerinde arsa satışı yapıldı. Belediyenin arsalarından. seksen milyon değerinde de arkadaşlarımızın da onayladığı borçlanmalar oldu. Ama görüyoruz ki belediyede buna rağmen hem borç yükseliyor hem ortada çok da gözle görülür bir faaliyetin olmadığını görüyoruz. Ve bu bir yılda Bigalılar on beş tane sokağımızın trafik güzergahının değişimiyle karşılaştılar. Yani biliyorsunuz bu bölgede iki üç tane trafik, e, yoldaki trafik akışı değişti. Sonra Kasaplar Sokak bir kapandı, bir açıldı. Daha sonra başka yerlere dubalar koyuldu. Ve vatandaşlarımız bu yüzden çok ciddi cezalar ödediler. Yani inanın bazen ben bile yön duygumu Biga'da kaybeder hale geldim. Ve en son günlerde belki sizler de duymuşsunuzdur. Şehrimizde en çok konuşulan konulardan bir tanesi de Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne dikilen çınar fidanları arkadaşlar. Ve bu caddenin orta refüjüne dikildi bu fidanlar. Orada çimler vardı. Bu çimler kaldırıldı. Yerine çınar fidanları dikildi. Çınar ağacı bildiğiniz üzere hem sulak alanlarda yetişen hem de çok ciddi polen üreten bir ağaçtır. Ve yaprak döken de bir ağaçtır. Tabii bu şehrin ortasında olması bize biraz enteresan geldi. Dedik ki bunlar niye buraya dikildi? Ama sonra arkadaşlarımıza ben söyledim. Dedim ki şu caddenin bir fotoğrafını çekin.
O cadde daha önceki dönemde bizim belediye başkanımız Bülent Erdoğan tarafından Prestij Caddesi olarak nitelendirildi ve bildiğiniz üzere özel bir ışıklandırma ile yapıldı. Şu anda Balıkkaya'ya çıktığınızda şöyle bir cadde görüyorsunuz. Bakın, Biga'mız için gerçekten köprüden başlayıp ta Opet'e kadar devam eden bir cadde görüyorsunuz. Biz bu çınar ağaçlarının buraya bu ışıkların kapatılması için ekildiğini düşünüyoruz artık. Çünkü oraya uygun bir ağaç değil. Yani yarın öbür gün yaprak dökecek, ciddi bir ilkbaharda polen üretiyor. Bu insan sağlığı için de problemli. Ve yarın öbür gün çınar ağacı kırılgan bir ağaçtır. Çok aşırı rüzgarda kırılma ihtimali de var. Orada bir kaza da olabilir. İnşallah bu yanlıştan dönerler diye düşünüyorum. Bir de son bir yılda arkadaşlar bildiğiniz üzere Biga Belediyesi'ne ait olan işletmeler vardı. Bunlar müstecirlerdeydi. Başkanımız Alper Şen bunlarla alakalı bunları geri alacağını söyledi. Ve birçoğuyla da anlaşma yapıldı. Hatta belli süreçler içinde bunlar geri alınacak. Şimdi bu lokanta olan veya işte şu anda herhalde Tepe Kafe, seksen beşinci Yıl ve Kovan Kuruçay Parkı. Bunlar şu anda kapalı. İşte şöyle fotoğraflarını görüyorsunuz. Belki görmüşsünüzdür. Hatta geçen sosyal medyaya da düştü. Buralarda e, bir atıllık durumu vardı. Herhalde e, ondan sonra ilgilenmişlerdi. Ama e, biz buradaki belediye yönetimine şunu sormak istiyoruz. Yani bu müstecirlerden bunlar nasıl alındı? Hangi paraya karşılık alındı ve bu ödemeler nasıl yapılacak? Bunları bilmek istiyoruz. Çünkü piyasada konuşulan çok ciddi rakamlar var. Bunları bu belediyemiz ne şekilde ödeyecek? Çünkü arkadaşlar bu belediye hepimizin belediyesi. Sadece bir grubun değil, tüm Bigalıların belediyesi. Biz de bunları öğrenmek istiyoruz. Ve bu dönemde özellikle e, kamyonculuk yapan, tırcılık yapan taşıyıcı esnafımız park cezalarıyla tanıştı arkadaşlar. Efendim dediler ki biz kamyon garajı yaptık. Araçları oraya park edeceksiniz. Baktık gördük ki kamyon garajı diye bir yer yok. Giriş çıkışında güvenlik sorunu var. Yani tırlar dönemiyor. İçeride bir güvenlik yok. Yani insanın en insani ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri tuvalet, e, lavabo bile yok. Ama beton dökülen bir alana dediler ki burası tır garajı oldu. Yani bu da bir e, çelişki yok mu? Yani madem tır garajını yaptıysanız vatandaş oraya zaten gider. Niye şehir içine park etsin? E, yapmadıysanız niye vatandaşa ceza kesiyorsunuz? Böyle bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere Bülent Başkanımızla başlayan ve şu anda e, bu Çınarlık Parkı orada olan ve UNESCO Dünya Mirası'nda olan e, İrfan Ustamızın, Kısmetçi İrfan Ustamızın adına e, biz on sekiz Eylül'de yağlı pehlivan güreşleri düzenliyorduk. Ve bu güreşler de kaldırıldı. Bu yıl yapılmadı. Niye yapılmadığını bilmiyoruz. İnşallah bu yanlıştan dönülür. Çünkü Biga hem e, Biga'nın tanıtımı anlamında güzel bir iş yap- yapılmıştı. Hem de Bigalılar buna çok ilgi göstermişlerdi. Bir de İrfan Ustamızın burada olması aslında e, bu güreşlerin yapılması gerektiğini ben düşünüyorum. Ve arkadaşlarımızla konuşurken dikkatimizi çeken bir konu daha vardı. Biga Belediyesi'nin otobüslerinin üstünde eski dönemde Biga'mızın e, simgeleri olan, yani işte tarihi yerlerini gösteren veya burada e, isim yapmış kişilerimizi gösteren amblemler vardı. Bunları kaldırdılar. Bu şeyleri maviye e, dönüştürdüler Biga Belediyesi otobüslerini. Biz bunu şöyle anladık. En son İstanbul mitingine insanları göndermek için, C H P'nin İstanbul mitingine insanları göndermek için dedik herhalde bunları böyle yapmışlar. Yani eğer ileride biz de Cumhurbaşkanımızın mitingine gitmek istersek belediyemizden araçları isteyeceğiz. Bakalım verecekler mi? Bunu da takip edeceğiz arkadaşlar. Ve son dönemde özellikle Biga Belediyesi'nde usulsüz yer değiştirmeler ve usulsüz işten çıkarmalar oldu. Yani en son e, yaşadığımız bir konu e, sosyal medyada düştü. Bununla ilgili bir sendika açıklama da yaptı. Bir kreşte olan olay yüzünden hiçbir suçu olmayan kreş müdürümüz maalesef ve uzun süredir çalışan, yani bizim dönemimizde de işe girmiş olan biri değil, daha önceki dönemde işe girmiş olan biri işten çıkarıldı. Tabii bunları hoş karşılamıyoruz. Bunları e, iyi şeyler olduğunu düşünmüyoruz. Evet. Ve değerli arkadaşlar, en son meclis toplantımızı da izlediyseniz orada çok değişik bir şey oldu. Yani ondan aslında bugünün en güncel konularından belki bir tanesi budur. Bu arsa satışlarıyla alakalı, S G K'ya devirleriyle alakalı e, Grup Başkan Vekilimiz Halil Yağan konuşma yaparken maalesef orada belediye meclis divan üyesi, belediye başkanımızın yanında oturan Levent Şahin çok lakayt bir şekilde, gayri ciddi bir şekilde bir tavır sergiledi. Biz bunu esefle kınıyoruz. Orası bin sekiz yüz yetmişten beri kurulan, bin sekiz yüz yetmişten beri bu şehre hizmet eden, köklü bir tarihi olan ve ciddi bir kurum olan belediyedir. Yani bunu lütfen anlamalarını istiyoruz. Yani ve bu konuyla ilgili de Alper Başkan'ın gerekli idari yaptığımı yapacağını da düşünüyoruz. Çünkü orada o saygısızlık sadece Halil Başkan'a değil, tüm Biga'ya yapıldığını düşünüyoruz. Ve ciddi olmaya, yaptıkları işin ciddiyetine varmalarını bekliyoruz kendilerinden. Bununla ilgili de zaten sosyal medyada da bazı şeyler döndü. Bu tavrı ne Biga Belediyesi meclis üyesine ne de bir Biga Spor Başkanı'na yakıştıramıyoruz arkadaşlar. Lütfen kendisini ciddiyete davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bizler AK Parti Biga İlçe Teşkilatı olarak meclis üyelerimizle birlikte, yönetimimizle, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla birlikte birlik beraberlik içerisinde çalışmaya devam ediyoruz. Bizler Biga'mızda olacak olumlu şeyleri, Biga'mıza değer katacak şeylerde her zaman hem belediyenin hem de diğer kurumların yanındayız. Zaten son bir yılda baktığınız zaman belediye açısından olumlu olan birçok karara belediye meclis üyelerimiz buradalar. Hep olumlu cevaplar verdik. Hep olumlu dönüşler yaptık. Ve bu ciddiyetimizi devam ettireceğiz. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan önderliğinde inşallah Biga'mızı daha ileriye götürmeye hep beraber çalışacağız. Ben katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.